Dizilerle İngilizcemizi geliştirebileceğimiz serinin 4. videosu. Çok güzel geri dönüşler ve destekler alıyorum. Hepinize teşekkür ederim. Emeklerimin boşa gitmediğini görmek ve insanlara faydalı olmak beni çok mutlu ediyor. Bir öğretmen olarak okul haricinde de farklı mecralarda insanlara yardımcı olabilmek çok mutluluk verici. Ve dün 10.000 aboneye ulaştım. Hepinize çok teşekkür ederim. Sizden gelen öneriler ve dönütler doğrultusunda kanalı ve videoları şekillendiriyorum. Örneğin bir videoda bir şey soru işareti olarak kaldıysa veya bir şey rahatsız ettiyse bir sonraki videoda onu düzeltiyorum. Bu yüzden sizin geri dönüşleriniz çok önemli. Böylelikle her seviyeye hitap edebilir ve size daha fazla yardımcı olabilirim. Tekrardan 10.000 abone için abone olan ve olmayan herkese teşekkür ederim. Eğer ilk 3 bölümü izlemediyseniz kartlara ya da aşağıdaki yorum bölümüne bırakıyorum ya da profilde de bulabilirsiniz. Bence mutlaka izleyin. Zaten konseptimiz belli artık. Türkçe altyazı hiçbir zaman olmayacak. İlk önce sahneyi kesintisiz bir şekilde izliyoruz. Ardından ise analiz yapıyoruz. Ben lafı çok uzatmak istemiyorum. Hadi diziye geçelim.
You know what? I'm going to go out on a limb and say no divorces in 99.
But your divorce isn't even final yet.
Just the one divorce in 99. You know what? I am going to be happy this year. I am going to make myself happy.
Do you want us to leave the room, or?
Every day, I am going to do one thing I have never done before. That, my friends, is my New Year's resolution.
Ooh, that's a good one.
Yeah?
Mine is to pilot a commercial jet.
That's a good one, too, Phoebes. Now all you have to do is find a plane load of people whose resolution is to plummet to their deaths.
Maybe your resolution should be not to make fun of your friends, especially the ones who may soon be flying you to Europe for free on their own plane.
She has a better chance of sprouting wings and flying up your nose than you do of not making fun of us.
In fact, I'll bet you $50 you can't go the whole year without making fun of us. All right, you know what? Better yet, a week.
I'll take that bet, my friend. And you know what? Paying me the $50 can be the new thing you do that day. And it starts right now.
All right, my New Year's resolution is to learn how to play guitar.
Really? How come?
Well, you know those special skills I have listed on my resume? Well, I would love it if one of those was true.
Do you want me to teach you? I'm a great teacher.
Oh, really? Who have you taught?
Well, I taught me, and I loved me.
Oh, that'd be great. Yeah, thanks, Phoebe.
Oh, look. Blair forgot her glasses. And she's going to really be needing these to keep an eye on that boyfriend, who, from what I hear, needs to keep his stapler in his desk drawer, if you know what I'm talking about.
Hey, Rach, maybe your resolution should be to, gossip less.
What? I don't gossip.
No.
Well, maybe sometimes I find out things or I hear something and I pass that information on. You know, kind of like a public service. Doesn't mean I'm a gossip. I mean, would you call Ted Koppel a gossip?
Well, if Ted Koppel talked about his co-workers' botched boob jobs, yeah, I would.
They were like this!
You know what? I'm going to go out on a limb and say no divorces in 99.
Go out on a limb, risk almak, tehlikeli bir duruma girişmek anlamlarına geliyor. Limb aslında köken olarak ağaç dalı anlamına gelir. Go out on a limb, ağacın ince bir dalına çıkmak, yani tehlikeli ve destek almadan bir şey yapmak anlamlarına geliyor. Örneğin, I'm going out on a limb, but I believe this project will succeed. Biraz risk alıyorum ama bu projenin başarılı olacağına inanıyorum.
But your divorce isn't even final yet.
Just the one divorce in 99.
But your divorce isn't even final yet. Ama boşanman daha kesinleşmedi ki. Final, kesinleşmiş anlamına geliyor. Your visa isn't final yet. Vizen henüz kesinleşmedi. The decision isn't even final yet. Karar bile henüz kesinleşmedi. Burada final fiil değil, sıfat, buna dikkat edelim.
Every day, I am going to do one thing I have never done before. That, my friends, is my New Year's resolution.
Buradaki ifadede every day I'm going to do one thing I've ever done before. That, my friends, is my New Year's resolution. Her gün daha önce hiç yapmadığım bir şey yapacağım. İşte bu dostlarım, benim yeni yıl kararım. Resolution karar demektir. Yeni yıl kararı, yeni yıl hedefi. Kullanımı ise yeni yılda bir şeyi değiştirme veya yapma sözü vermek anlamına geliyor. Örnek olarak My New Year's resolution is to learn Spanish. Yeni yıl kararım İspanyolca öğrenmek.
That's a good one too, Phoebes. Now all you have to do is find a plane load of people whose resolution is to plummet to their deaths.
Buradaki ifadede now you only have to find a plane load of people whose resolution is to plummet to their death. Yani şimdi tek yapman gereken yeni yıl kararı ölüme düşmek olan bir uçak dolusu insan bulmak. Plane load bir uçağın taşıyabileceği doluluk miktarda, yani uçak dolusu demek. Resolution zaten öğrendik. Yeni yıl kararı demek, karar demek. Plummet düşmek, hızla yere çakılmak. To their death ölüme doğru, ölümlerine. Yani burada tabii ki mecazen esprili yolla laf sokuyor.
She has a better chance of sprouting wings and flying up your nose than you do of not making fun of us.
Buradaki ifadede she has a better chance of sprouting wings. Bizimle dalga geçmemeni başarma ihtimalin kanat çıkarıp burnundan uçma ihtimalinden bile daha düşük. Yani burada çok fazla mecaz ve çok fazla abartı var. She has a better chance of bir şeyin gerçekleşme ihtimalinin daha yüksek olduğunu belirtiyor. Örneğin she has a better chance of winning the lottery Than finding her lost keys. Kayıp anahtarlarını bulmaktansa piyangoyu kazanma ihtimali daha yüksek. Sprout wings ise kanat çıkarmak anlamına geliyor. Mecazi bir ifade kullanılmış yine burada. İmkansız bir durumu vurguluyor. Fly up your nose ise burnuna uçmak. Yani yine absürt bir ifade kullanılmış. Mecazen imkansız olduğunu belirtiyor. Yani demek istiyor ki kanat çıkarıp uçması şaka yapmamasından daha olası. Yani şaka yapmaması daha imkansız. Yani böyle mecazı bol, abartı bir ifade burada kullanılmış.
In fact, I'll bet you $50 you can't go the whole year without making fun of us. All right, you know what? Better yet, a week.
I'll take that bet, my friend.
Buradaki cümlede "In fact I'll bet you $50 you can't go the whole year without making fun of us." Hatta sana 50 dolarına bahse girerim. Bizimle dalga geçmeden bir yıl boyunca dayanamazsın. You know what? Better yet, a week. Biliyor musun? Daha iyisi bir hafta. You know what ifadesi İngilizce'de günlük konuşmalarda çok sık kullanılıyor. Biliyor musun, bir şey söyleyeyim mi anlamlarına geliyor. Bet ise İngilizce'de bahse girmek, iddia etmek anlamına gelir. I bet ise bahse girerim ki, bahse girerim anlamında burada kullanılmış.
Year's resolution is to learn how to play guitar.
Ah.
Really? How come?
Well, you know those special skills I have listed on my resume? Well, I would love it if one of those was true.
How come günlük İngilizce konuşmalarda çok sık kullanılan bir ifade. Nasıl yani, neden, niçin anlamlarına geliyor. Why sorusundan farklı olarak daha şaşkın ve meraklı bir ton içeriyor. Resume ise özgeçmiş, CV anlamlarına gelir. İş başvurusunda kullanılan bildiğimiz CV yani. Örneğin please send your resume to HR department, yani Human Resources Department, İnsan Kaynakları Departmanı. Yani burada diyor ki lütfen özgeçmişinizi İnsan Kaynakları Departmanı'na gönderin.
Look, Blair forgot her glasses, and she's gonna really be needing these to keep an eye on that boyfriend who, from what I hear, needs to keep his stapler in his desk drawer, if you know what I'm talking about.
Buradaki Rachel'ın söylediği ifade şu şekilde. Oh look, Blair forgot her glasses. Aa bakın, Blair gözlüğünü unutmuş. She's gonna be needing these to keep an eye on that boyfriend. Bunlara ihtiyacı olacak erkek arkadaşını göz altında tutmak için. To keep an eye on. Birini göz altında tutmak, dikkatle izlemek anlamlarına geliyor. For what I hear, from what I hear, duyduğuma göre anlamına gelir. Needs to keep his stapler in his desk drawer, if you know what I'm talking about. Yani diyor ki duyduğuma göre o zımbasını çekmecesinde tutsa iyi olur. If you know what I'm talking about, ne demek istediğimi anlıyorsunuz değil mi? Yani ima yoluyla bir mesaj verdiğini, aslında farklı bir şey demek istediğini burada kastediyor.
Hey, Rach, maybe your resolution should be to gossip less.
What? I don't gossip.
Karşılığında Monica diyor ki hey Rach, maybe your resolution should be gossip less. Hey Rach, belki senin yeni hedefin daha az dedikodu yapmak olmalı. Gossip İngilizce'de dedikodu veya dedikodu yapmak anlamına geliyor. Örneğin I don't like gossip about my friends. Arkadaşlarım hakkında yapılan dedikoduları sevmem.
Maybe sometimes I find out things or I hear something and I pass that information on. You know, kind of like a public service.
Buradaki cümlede maybe sometimes I find out things. Belki bazen bir şeyler öğreniyorum. Find out bir phrasal verb, öğrenmek, keşfetmek, farkına varmak anlamlarına gelir. Örneğin I just found out that she got married. Az önce onun evlendiğini öğrendim. Cümlenin devamında ise or I hear something and I pass that information on. Pass information on ifadesi bir bilgiyi başkasına aktarmak, iletmek anlamına geliyor. Bir kişi veya kaynaktan aldığım bir bilgiyi başka birine paylaşarak iletmek anlamında kullanılır. Örneğin, could you pass this information on to the team? Bu bilgiyi ekibe iletebilir misin? En sondaki cümlede ise you know, kind of like a public service. Yani kamu hizmeti gibi. Public service ise kamu hizmeti demektir. Ve videonun sonuna geldik. Bir sonraki bölümde hangi dizi ve filmi görmek istiyorsan yorumlara yazmayı unutma. Beğenmeyi ve kanala da abone olmayı unutma. Bunlar benim bu emeğimin karşılığı olarak bana bir teşekkür olarak kabul ediyorum. Bu videoları hazırlarken çok emek veriyorum. Bu yüzden de videoları beğenmem ve yorum yazmam benim için çok değerli. Şimdiden çok teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.